Yamaç ve Efsun'un karşılaşması nefesleri kesti. Aliço'nun değişen Çukur'a karşı düşüncelerini söylediği tanıtımda Yamaç'ın da bir evinin olmadığını söylemesi dikkat çekiyor. Yamaç ile Vartolu arasında gerilim yükselirken, Yamaç'ın Vartolu'ya saldırma sebebi akıllarda soru işareti bırakıyor. Lütfen abone olunuz, beğeni yapınız. Yamaç ve Efsun'un karşılaştığı anlar büyük heyecan uyandırırken, yıllar sonra birbirini gören ikili arasında neler yaşanacağı merakla bekleniyor. Yamaç'ın yaşadıklarını öğrenen Vartolu, Kulkan'ı bulmak için harekete geçecek. Vartolu'nun niyetini öğrenen amca kendi kozunu kullanarak herkesi şaşırtacak bir hamlede bulunacak. Çukurda olanları kendi gözleriyle gören Yamaç'ın Sultan'la yaşadığı yüzleşme merakla beklenecek. Yamaç, duygu dolu anların sonunda amcanın evde yarattığı değişime şahit olacak. Yamaç'ın amcanın tarafında yer alacağını düşünen Cumali, verdiği sürpriz kararla büyük bir adım atmak için harekete geçecek. Günden güne kendi sonuna yaklaştığını fark eden Kulkan, hayatını kurtarmak için sürpriz bir isimden yardım isteyecek.
Her
Şeyden habersiz olan Efsun ise çocuğu için bir fedakarlık daha yaparken, Yamaç ve Efsun'un karşılaşması nefesleri kesecek.
her.
Şeyden habersiz olan Efsun ise çocuğu için bir fedakarlık daha yaparken, Yamaç ve Efsun'un karşılaşması nefesleri kesti. Yamaç Vartolu'nun da yardımıyla kendisi ve Efsun'a yapmadığını bırakmayan Kulkan'ı yakalamayı başardı. Yamaç Kulkan'dan Efsun'un yerini öğrendi. Günden güne kendi sonuna yaklaştığını fark eden Kulkan, hayatını kurtarmak için sürpriz bir isimden yardım isteyecek. Efsun'un yemeğe gittiği yere gelen Yamaç hiç zaman kaybetmeden içeri girdi. Yamaç yıllar sonra ilk kez